Tekrardan merhaba canım öğrencilerim. Bugün matematik yapacağız ve matematikte toplama işleminden yine devam edeceğiz. Bugün problemlere geçtik. Problem çözeceğiz artık. Ama ben size yine de şunları hatırlatmak istiyorum. Bunları hatırlatacağım sürekli. En önemli kavramlarımız neydi toplama işleminde? Artmak, çoğalmak, eklemek. Bir problemin içinde arttı, çoğaldı ya da ekledi kelimelerinden herhangi biri varsa ya da daha kelimesi varsa biz toplama işlemi yapmamız gerektiğini anlıyorduk. O yüzden problemlerde okurken problemi bu kelimelere dikkat edeceğiz. Şimdi problemleri çözmeye başlayalım. Problemleri çözerken direkt gördüğümüz sayıları direkt yazmaya başlamayalım. Problemi önce bir anlayalım, okuyalım düzgünce. Ne diyor mesela bunda? Ali'nin 13 tane bilyesi vardı. Babası da 6 tane bilye verdi. Ali'nin toplam kaç bilyesi oldu? Burada ne diyor? Toplam diyor. Yani zaten sana toplama işlemi yapman gerektiğini söylemiş. Toplam diyor. O yüzden 13 ile 6'yı toplayacağım. 13 artı 6. Nasıl topluyorduk? 13 avucumun içine aldım. 14, 15, 16, 17, 18, 19. 6 tane ekledim ve cevabım 19. Alt alta da yapalım. 13, 3'ün altına yazıyorum 6'yı. Birler basamağının altına yazıyorum. Artı ve eşittir işaretimi iki sayının altına koyuyorum. Cevabım 19. Terzi 8 metrelik kumaşa 6 metrelik kumaş daha ekledi. Terzinin kaç metre kumaşı oldu? Ne diyor? 8 metrelik kumaşa 6 metrelik kumaş daha ekledi. Eklemek neydi? Toplamaydı. Mesela 8 metre. Düşünelim, bir kumaş düşünelim. Mesela bu 8 metre olsun. Burası 8 metre olsun. 6 metre daha ekledi diyor. Birazcık daha uzatacağım bunu. Ve 6 metre. Ne oldu? Kumaşım uzadı değil mi? Yani arttı, çoğaldı. O zaman toplama işlemi yapacağım. 8 artı 6. 8'i avcumun içine aldım. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cevabım 14. 8, 6 daha 14 diyorum. Annem pazardan 4 kilo domates, 5 kilo patates ve 2 kilo da patlıcan aldı. Annem toplam kaç kilo sebze aldı? Anne pazardan 3 farklı sebze almış. Bu sefer 3 tane sayım var. Ben 3 sayımı birden toplayacağım. Bunu şey yapabiliyorsunuz. Bununla bunu toplayabiliyorsunuz. Burayı unutabiliyorsunuz ya da bununla bunu toplayabiliyorsunuz. Ama 3 sayıyı birden toplamamız gerekiyor.
Nasıl yapıyorum? Önce 4'ü yazıyorum. İlk sayımı yazıyorum. Sonra artı diyorum, 5'i yazıyorum. Sonra artı diyorum, 2'yi yazıyorum. Önce 4 ile 5'i toplayayım. Elimi 4 yaptım. Bu neydi? 4'tü. Diğer elimi de 5 yaptım. Kaç oldu benim toplam? Burada 4 var. 5, 6, 7, 8, 9. 4 ile 5 topladım 9. Ama 9'a 2 tane daha ekleyeceğim. Yani toplama işlemim bitmedi daha. 9'u aklımda tutuyorum. 9 burada kalıyor. 2 tane daha ekliyorum. 10, 11. Cevabım 11. Bunu şöyle de yapabilirim. 4 ile 5'i toplarım önce tekrar. 4 yaptım, 5 yaptım. Kaçtı? 9'du. Buraya 9 yazarım. Sonra 9'da da 2'yi toplarım. Böyle de yapabilirim. Yine 11 oluyor. Kalem kutumda 4 tane kırmızı kalem, 8 tane kurşun kalem, 3 tane de mavi kalem vardır. Toplam kaç kalemim vardır? Bakın yine toplam diyor. Yani bu kalemleri topla diyor. 4'ü yazıyorum. Artı diyorum. 8 diyorum. Artı diyorum. 3 diyorum. 6 6 da yapalım. 4, 8, 3. Şimdi 4'ü avcumun içine aldım. 8 tane ekleyeceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 etti. Yani şurası 12 etti. 12'ye de 3 tane daha ekleyeceğim. 12 avcumun içinde. 13, 14, 15. Şöyle yapalım. 4 avcumun içine aldım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'yi de avcumun içine aldım. 3 ekliyorum. 13, 14, 15. 3 tane ekledim. 15. Cevabım 15. Ya da 4 ile 8'i topladım. 12 dedim. Artı 3 dedim. Yine 15. 6 6 topladığımda da yine 15. Sıralamanın <clears throat> hani mesela 4'ü buraya yazdım, 8'i buraya yazdım, 3'ü buraya yazdım. Çünkü problemde önce 4 söylemiş, sonra 8 demiş, sonra 3 demiş. Ama bunların yerlerini değiştirerek toplasanız da yine aynı cevaba ulaşıyorsunuz. Toplama işleminde sayıların, rakamların yerlerinin değişmesi sonucu değiştirmiyor. Yani 8 ile 3'ü toplarım önce, sonra 4'ü eklerim. Ya da 3 ile 4'ü toplarım, sonra 8'i eklerim. Yine cevabım aynı olur. Diğer soruya bakalım şimdi. Bir kitaplıkta 5 tane hikaye kitabı, 6 tane ders kitabı, 8 tane de test kitabı vardır. Kitaplıkta kaç kitap vardır? Kitaplıktaki toplam kitapları soruyor. Bakın burada toplam yazmamış, ekledi, çoğalttı, arttırdı yazmamış. Ama biz yine de bunu Anlamamız gerekiyor. Okumamız gerekiyor. O yüzden okuduğumuzu anlamamız gerekiyor. 5 tane hikaye kitabı demiş, 6 tane ders kitabı, 8 tane de test kitabı. Yani 3 çeşit kitap var kitaplıkta. Kitaplıkta kaç kitap var diyor. Zaten buradan da toplama olduğunu anlayabilirsiniz. Ayrı ayrı kitapların toplamını sormuş. 5'i yazıyorum, artı diyorum, 6 diyorum, artı diyorum, 8 diyorum. Eşittirimi koyuyorum. 5'i avcumun içine aldım. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 6 tane ekledim, 11. 11 avcumun içine aldım. 8 tane ekleyeceğim şimdi. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cevabım 19. Ya da şöyle de yapabilirim. 6 ile 8'i toplamak istedim önce. 6'yı avucumun içine aldım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 yazdım. Artı 5 dedim. 5'i toplamamıştım ya. 14 avucumun içine aldım. 15, 16, 17, 18, 19. Bakın cevap yine aynı. Sayıların yerlerini değiştirsem de toplama işleminde cevabım aynı olur. Ama bu toplama işlemi için geçerli, çıkarma işlemi için geçerli değil. Burada demiş ki 10 sayısına 9 sayı daha eklersek kaç olur? Daha eklersek zaten toplama işlemi olduğu çok belli. 10 artı 9 diyorum. Böyle de yazabilirim. 10'u avcumun içine aldım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cevabım 19. Şimdi bir de bir şey var. Şimdi burada demiş ki soruda 10 sayısına 9 sayı daha eklersek kaç olur? 19 olur yazıyorum buraya. Yani bunu da yapabilirsiniz. Kaç olur demiş ya, kaçın cevabı 19. Kaç sorusunun cevabı 19. Kaç olur? 19 olur. Yanına böyle yazabilirsiniz. Bir sepette 15 tane elma vardı. Annem sepete 5 elma daha koydu. Sepette kaç elma oldu? Daha koydu. Şimdi bir tane sepetimiz olsun. Sepetimde 15 tane elma varmış. Annem 5 tane daha koymuş. Artı 5 yani koymuş. Yani sepetteki elmaların sayısı artmış. Sepette kaç elma olmuş? 15 artı 5 diyorum. 15 avucumun içine aldım. 16, 17, 18, 19, 20. Cevabım 20. 15, 5 daha diyorum. 20. Kaç elma oldu? 20 elma oldu diyebilirim. Bunları da yazmaya dikkat edin. Alt alta toplamada yazın bunları ama yan yana toplamada yazmanıza gerek yok.
Toplama problemlerimiz böyle. Önemli olan, zor değil bunlar. Çok kolay. Hani ben size sayı veriyorum toplayın diyorum ya. Onunla hiçbir fark yok. Sadece yazıya dökülmüş hali. Problem demek bu demek. Yazıya dökülmüş hali. Tek yapmanız gereken problemi okuyup çok iyi anlamak. Başka hiçbir zorluğu yok. Siz zaten artık toplamayı öğrendiniz. Çok iyi yapabiliyorsunuz. Ödev verdim. Ödevlerde de bu işlemleri yapacaksınız. Burada da devam ediyor. 7 tane soru verdim. Şurada bunun fotoğrafını atacağım. Burada da test var. Burada da toplama işlemleriyle ilgili sorular var. Bunun da cevaplarını not alın. Mesela cevap A ise A yazabilirsiniz. 6. sorunun cevabı A diyebilirsiniz. 6A diyebilirsiniz. Bunu da fotoğrafını atacağım. Ödevlerimiz de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok özledim. Görüşmek üzere.